Merhaba, hoş geldiniz Öznur'un mutfağına. Bugün içli köfte tarifi vereceğim. Akşam yemeğimize hem de eşim iş yerine bir iki tane götürecek içli köfte yapacağım. Onun için bir kiloya yakın kıymam var. İçi malzemesi için. on tane yaklaşık soğanım var. bir kilo var aşağı yukarı. Çünkü bakmayın bu kadar olduğuna. Hepsi de pişince az kalıyor. İçine katacağım tereyağım var. Margarin tereyağı. Pul biberim var. Karabiberim var. Bir tatlı kaşığı da biber salçası var. İçli köfteye kesinlikle domates salçası olmaz. Bulguru için, dış, dış bulguru için, hamur için yani ince bulgurum var. Yaklaşık şöyle bir kilo var. Ölçmedim. Biz beş kilo ne alıyoruz? beş kilo on kilo alıyoruz. Biz bir kilo ile almıyoruz. Böyle bardakla ölçünce söyleyeceğim. Ölçmedim. sekiz tane şu boyda patatesim var. Haşlayacağım. Bir buçuk kaşık da biber salçam var. Domates salçası kullanılmaz. Tuz koydum yanımıza. üç kaşık falan koyuyorum bulguruna. Kimyonum var bir tatlı kaşığı. Bir buçuk bardak unum var. Bu da dış malzemesi için. Ilık suyla da ıslatacağım. Onu da göstereceğim sonra. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Kıymamı koyup da kavurmak için. Kardeşlerim, kıymasını kavuruyoruz. Az bir şey su akıtıyorum. Şöyle iki üç kaşık, fazla değil. Kavurup soğanını doğrayacağım çünkü. Önce kıymasını kavurun. Soğan, soğanını kavurmayın. Önce kıymasını kavrulur. Ben böyle öğrendim, en azından onu söyleyeyim. Önce soğan kıymasını kavurup sonra soğanını doğrayacağız. Bir de kardeşlerim, sakın sıvı yağ kullanmayın. Eğer zeytinyağı kullanıyorsanız da böyle çok az atın. Neden? Hamurunun dışını çatlatıyor. Ee, sıvı yağ çatlatır, sızdırır ve de hamuru dağılır yani. Margarin konur ki ne o tutsun diye, böyle hani kalıplaşsın diye kıymamız. Mümkünse de akşamdan hazırlayın. Ben şimdi hazırlayacağım. Kıymam kavruldu. Kızım getir görsün kardeşlerimiz. Bakın. Soğanını da inan ki şimdi doğradım. Daha yeni. Ve de ikindi okundu. Akşam yemeğine ulaştırmak istiyorum. Şöyle bir kaşık. Bakın kardeşlerim. Ne yağ kullanıyorsanız odur yani. Marga ama katı yağ olsun. Donması için akşamdan yaparsanız daha iyi oluyor. İki kaşık koydum şöyle. Akşamdan yaparsanız daha güzel oluyor. Üzerine bunu karıştırayım bir. Karıştırmadan da koyuyorum ben. Yağ eriyor kendi hafif hafif. Bakmayın böyle soğanın çok olduğuna. Bu kavruldu muydu kalmıyor. on bir tane orta boy soğan doğradım ben buna. Soğan kavruluyor. Elinizle doğrayın. Robotta mümkünse çekmeyin. Çok acı sulanıyor. Hiç güzel olmuyor o.
Robotla da de, çekiyorsanız eğer doğrayamıyorsanız da sıkın iyice suyunu, öyle koyun. Acı suyu gitsin. Ama mümkünse elinize doğrayın. Ben elimle doğruyorum gerçekten. Robottan çekmiyorum böyle türleri. Soğana iyice sulanmasın diye, tadı kaçmasın diye kıymasının. Kardeşlerim, baharatını atmadan bunu ben şimdi kavurmaya alıyorum. İkisini bir kavuracağım. Bu arada kıymamızı ıslayacağız. Kıymamızı bu kavrul, kavrulunca da ıslayabiliriz. on dakika ıslansa yetiyor. Dış harcı. Kavruldu soğanla kıymamız. İçine bir kaşık tuzumuzu atıyorum. Bir tatlı kaşığı. Şöyle atıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz olur. Bir tatlı kaşığı biber salçam vardı. Domates salçası kullanılmaz. Bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı da karabiberim vardı. Onu da atıyorum. Karıştırıyorum. Ben reyhan kullanıyorum ama bugün kullanmayacağım. Normalde reyhan atıyorum ben bunlara. Bu arada patatesimizi ısladım. Yani pardon pardon patatesimizi pişirdim. Onu şimdi ezeceğim. Kaynattım, yeni kaynattım. Patatesini kaynatırken taze olmasına dikkat edin. Taze olsun. Dün de akşamdan ne kalmasın. Ee, bir iki saat önce de yaparsanız tuz atın içine. Biraz mesela bir tatlı kaşığı tuz atın koyun. Bu şimdi içi oluyor. İçli köftemizin içi oldu. Bakın biraz da tabanla tutturdum. Tabanla tuttum muydu her zaman güzel olur kardeşlerim. Sulu olmasın. Bunun soğuması için ben soğuk bir yere alacağım. Bir saniye. Patatesimizi de bununla ezeceğim şimdi patatesi. O da soğusun biraz. Ezeyim ki ne. Şöyle alıyorum. Tabanla tutturdum biraz. Her zaman susuz daha iyi olur. Özellikle yaptım göstermek için size. Şöyle çok güzel oldu bu. Şimdi ben bunu soğuk yere alıyorum. Bunu ezeceğim. Kıymasını hazır, pardon pardon dışının şeyini hazırlarken bulgurunu biz kıyma deriz dışının bulguruna, köyde öyle derdik. Annemler öyle alıştık yani. Annem de kayınvalidem de. Dışının bulgurunu ıslarken de tekrar biraz sonra ıslayacağım. Şimdi değil. Bunu ezeyim öyle patatesimizi. Şöyle göstereyim ben. Şöyle ezeceğim ben bunu. İnce bulgurumuzu ıslayacağım. Kaç bardak olduğunu ben göz kararı yapıyorum normalde. bir, iki, üç, dört, beş bardak kafi bu bence. beş bardak koydum. Yaklaşık bir kilo kıymamız, bir kilo soğanımız vardı. Onu kavurduk. Şimdi ben bunu ıslıyorum ama az suyla ıslayın. Çok suyla ıslamayın. Ilık suyla ıslayalım. Öyle soğuk suyla değil. Şöyle şöyle. Ilık suyla ıslayalım. Daha güzel olur. Kapattın mı? Tamam. <laughs> Kızıma kapattı zannettim kamerayı da onu soruyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Şöyle. Şöyle az suyla yoğuracağız hem de, çünkü yoğuralım ki güzel olsun. Şöyle şöyle. Bu biraz da şişiyor. Yaklaşık bir kilo suyun yarısını kullandım. Şöyle bakın, bu bir kiloluk. bir kilonun yarısını kullandım. Şimdi ağzını kapatacağım. Dinlenmeye alalım biraz. Hatta derin bir kapta yaparsanız daha güzel oluyor. Bu yani kesinlikle daha iyi netice alıyorsunuz. Şöyle kapatalım. Bir on dakika dinlensin. Fazla değil, on dakika. Tamam. Bulgurunu on dakika dinlendirdim. Tuzunu ilave ediyorum. üç tatlı kaşığı atıyorum. Patates de atacağım çünkü. O da tuz, o da tuzsuz patatesim şimdi. Gerekiyorsa sonra tekrar tuzunu atacağız. Bir buçuk kaşık biber salçası kullanıyorum. Ben salçalı seviyorum. Sade sevenler sade yapabilir. Ben salçalı seviyorum. Biz salçalı kullanıyoruz yani salçayı. Bir tatlı kaşığı da kimyonum var. Bir litre de su alıyorum yanıma yoğurmak için. Ilık olur, ılık suyum, soğuk değil. Kolay yoğuralım. Ben bunu yerde yoğuracağım, yerde yapacağım. Masanın üstünde ya da sehpada yaparsanız daha yorucu oluyor. Kolları ağrıyor, yani kollarınız ağrır. Onun için yerde yapın. Yere yer sofrası serin. Ben öyle yapıyorum. Yoğuruyorum. İçimde soğudu bu arada. Ama akşamdan yapsak daha iyi olurdu. Akşamdan yapmadım ben. Göstermek için hepsini daha yeni yaptım ve de dörtten sonra başladım yapmaya. Böyle yirmi dakika en az yoğurun. Suyu kalmadığı zaman da şöyle şöyle kardeşlerim. Elimi şöyle azar azar. Öyle bir anda bir koymayın suyunu kesinlikle. Tutmaz sonra dış yüzü. Azar azar ilave edin. Tekrar yoğuruyorum ben bunu beş on dakika. İyice yoğurdum ben. Şimdi biraz da patates de yoğuracağım. Patatesi bir anda hepsini koymayın. Şöyle yarısını koyun. Patatesim hala da sıcak hatta. Çok sıcak değil ama sıcak yani. Şöyle. Şöyle bununla da iyice bir yoğurun. Şimdi bu patatesi de içine koyuyorum.
Yoğurunca tuzuna da bakın. Tuzu eksikse biraz avucunuzun içine bir kaşık su koyun. Tuzunu da atın bir kaşık, bir tatlı kaşığı tuz mesela. Biraz da su koyun böyle özeyin üzerine dökün, yoğurun yani. Bununla da iyice yoğuruyorum. Sakız gibi çok güzel oldu hamuru. Ben şeyle de yapıyorum, irmikle de patatesle de yapıyorum. Patates bir tık daha güzel oluyor sanki, bana öyle geliyor. Ben inşallah bir gün de irmikle yapacağım. Şimdi ununu bırakıyorum. Bir buçuk bardak iki yüz milimlik suyla unumuz vardı. Hatta bir kaşık da tabağında kalsın. Çünkü güzel oldu hamurumuz gerçekten. Bir bardak bir kaşık falan koyun. Ölçüye göre. Yarısını koyacaksınız, hep yarı yarıya indirin. Şöyle yoğuruyorum tekrar hepsini bir. Hamurunu yoğurdum ben şimdi. Yapmaya başlayacağım. Bu arada kardeşlerim içine ceviz katmak isteyen oluyor. Ceviz katabilir, maydanoz katabilir bir tutam. Ama ben katmadım bugün. Vardı aslında evde de ama ben katmadım. Çok katmıyorum öyle. Bunu ince ince açıyoruz şöyle. Şöyle şöyle. Bakın. Haşlamalıkla biraz küçük olur. Şöyle bakın kardeşlerim. Şöyle incecik açıyoruz. Şöyle kalın açmıyoruz. Kalın olursa biraz alıyoruz. İçine şöyle dolduruyorum. Şöyle. Şöyle bütün. Şöyle. Şöyle. Akşamdan yapsaydık içini daha güzel olurdu. İlk yapmak isteyenler akşamdan yapsınlar, koysunlar. Daha güzel donar, daha güzel olur. O kadar şey olmaz yani. Bunlar haşlamalıklarımız. Haşlamalıklarımız böyle küçük olur. Tekrar göstereyim ben size bir haşlamalık. Hem kızartacağım hem haşlayacağım. Şöyle cevizden bir tık büyük yumağını alın haşlamalıklarımızın. Şöyle. Bakın şöyle şöyle. Ben bir parmakla yapıyorum. Annemler mesela iki parmakla yapar. Ama ben bir tane parmakla şöyle. Hafif elinizi ıslayın. Şöyle şöyle. Şöyle kardeşlerim. Bakın. Şöyle. Şöyle şöyle yapın. Şöyle.
Şöyle şöyle toparlayın. Fazla olursa alın biçimdik. Şöyle şöyle. Elinizi yine suya batırın. Böyle açılanlar olursa suyla böyle yaptınız mı kaybolur. Buzluğa atacaksanız da kızartmalıkları hemen kızartabilirsiniz ama böyle haşlamalıkları sabahleyin çıkartın mesela, akşam haşlayın. Yoksa pilav gibi olur, böyle güzel olmuyor o. Bunları biraz küçük ettim. Biraz öbürünü de büyük edeceğim. Hamurunu büyük alıyorum. Büyük açacağım kızartmalıkları. Yine böyle kızartıyor, açıyorum pardon, kızartmalıklar için. Şöyle şöyle inceltin. İçine koyun. Bastırın şöyle. Şöyle biraz daha büyük oluyor kızartmalıklar. Tekrar göstereyim bir tane. Hamurunu bir tık daha cevizden büyük alıyorsunuz. Mesela mandalin gibi. Mandalinden bir tık büyük. Elinizi mutlaka ıslayın. İlk yapacaklar olanlar kızartsınlar daha iyidir. Haşlanırken daha çok dağılıyor çünkü içli köftemiz. Şöyle. Bakın incecik oluyor. Öyle kalın yapmıyorum. Şöyle biraz da inceltebilirsiniz. Şöyle şöyle ettiniz mi o incecik açılır zaten. Şöyle yapın. Şöyle. Şöyle yap, yapın. Kızartmakla çok riskli olmuyor kardeşlerim. Kızarıyor yani. Öyle dağılmıyor pek. Yaptım şimdi. Kızartmalık yaptım. Haşlamalık yaptım. Bunun üçü dördü kızartmalık. Belli zaten. Büyük oluyor kızartmalıklarımız. Bu kadar da benim hamurum arttı. Benim yağlı kağıdım kalmamıştı bugün. Alamadık. Daha dışarı çıkmadım. Yağlı kağıdımız olsa da bana yağlı kağıt serin daha rahat. Bu kalan hamurunu kesinlikle ziyan etmeyin. Böyle hamurunuz kalırsa şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle şöyle. Analı kızlı şeyini ben tarif edeyim size. Bir videomda da vardı. Ben ya ufak köfte yapıyorum. Nohut da haşlıyorum bunun yanına. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ya da bunu böyle yapıp yani göstermek amaçlı şöyle. Şöyle yapıyorum. Mesela bugün değil yarın yapacağım ben bunu. Buzdolabına buz koyuyorum. Buzluğa değil altına.
Şöyle dondursanız da bir şey olmuyor zaten. Böyle yapıyorum. Tuz atın suya biraz. Onun içinde haşlan bir beş dakika falan. Ondan sonra çekin. Üstüne yoğurt, sarımsaklı yoğurt yapın. Pul biber atın. Ne bileyim tereyağı eritin. Güzel gene bir, bir tabak yemek olur yani. Güzel de oluyor. Yoksa da biz orada eşkili köfte derdik köyümüzde. Burada da misket köfte diyoruz. Böyle yapıyorum yani. Kuşbaşı et atıyorum. Öyle yapıyorum. Bunu da kaldıracağım buzdolabına. Bunları şimdi haşlayıp kızartacağım. bir litre suyumuzdan da şöyle yaklaşık bir buçuk bardak kadar da kaldı tabanda bakın. Hem elimi de batırdım hem de yoğururken kullandım. bir litre suyumuzdan da kaldı bu kadar. Şimdi mutfağa gideceğiz.
Dur dur.
Suyumuz kaynıyor. Kızartmak için de iki bardak yağ bıraktım kardeşim. Daha da fazla belki şöyle bıraktım. Benim kızartma tencerem yok. Böyle tencerelerde yapıyorum genelde. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz atıyorum suyuna. Bir buçuk iki litre su koydum ben. Şimdi kızartmak için böyle alıyorum. Küçük küçük küçüklerden. Büyüklerini de kızartmaya kullanacağım. Haşlanırken yüzüne çıkıyor zaten. Şöyle. Fazla da su koysanız bir zararı olmaz onun yani. Kızartmaları böyle atıyorum içine. Bakın hiç. Şimdi de yağda kızartacağım. Yağı ısıttım. İlk yapanlar yağda kızartsınlar. Daha riski az oluyor.